1300'lü yıllarda henüz küçük bir beylikken 1683'te 3 farklı kıtaya sıçrayarak büyük bir imparatorluğa dönüşen Osmanlı. Birazdan bu Osmanlı İmparatorluğunu bugün bir varsayım olarak tekrardan kuracağız ve olması halinde de dünyada neler yaşanacağından bahsedeceğiz. İlk olarak Osmanlı kurulsaydı toplam 31 bağımsız ülkenin tamamını ya da bir kısmını içine alırdı ve yüz ölçümü ise yaklaşık 5 milyon 200 bin kilometre kare olurdu. Böylece modern Osmanlı dünyanın en büyük ülkelerinde Avustralya ve Hindistan'ın arasında 7. sırada yer alırdı. Her ne kadar Avustralya Osmanlı'dan yüz ölçümü olarak büyük olsa da nüfusta Osmanlı'nınki 17 kat daha fazla olurdu. Yani dünya nüfus sıralamasında ABD'yi geride bırakarak en kalabalık 3. ülke olurdu. Fakat Hindistan ve Çin'e nüfus bazında rakip olamazdı. Osmanlı'nın başkenti ise ülke için önemli bir konumda olan İstanbul olurdu. En büyük 10 şehri arasında ise lider yine İstanbul olurken onu Kahire, Bağdat, Ankara, İskenderiye, Gize, İzmir, Cezayir, Cidde ve Bükreş takip ederdi. Bu farklı kıtalarda yer alan büyük şehirler bize şunu gösteriyor ki Osmanlı eğer bugün var olsaydı oldukça farklı etnik gruplardan ve dini inançlardan oluşan bir ülke olurdu. Araplar %49 ile nüfusun büyük çoğunluğunu oluştururdu. Türkler %15 ile ikinci sırada yer alırdı. Doğu Avrupa'daki topraklardan dolayı %11'de Slav kökenli insanlar bulunurdu ve geri kalanında ise Kürtler, Rumenler, Yunanlar ve diğer ırklar yaşardı. Bu durumda Arapça ve Türkçe modern Osmanlı'da en çok konuşulan iki dil olurdu. Ardından Lübnan ve Cezayir bölgelerinde çokça Fransızca bilen insanlar bulunduğu için en çok konuşulan dillere Fransızca da eklenirdi. Dini inanç